Anneciğim, sesleri duyuyor musun? Sesler geliyor annem. Pocoyo Pocoyo diye bir ses geliyor, anlamadım ya. Masal, neredesin ya? Anneciğim sesler geliyor, duydun mu? <gasps> Masal bu evin hali ne? Aa, sen ne yapıyorsun? Hı? Pocoyo'yu Masal açmış arkadaşlar. Dansını ediyor burada ya. Allah Allah. Baksanıza arkadaşlar nasıl dans ediyor. Masal da aynısını yapıyor. Anneciğim sen niye Pocoyo izliyorsun? Bu oyuncaklar ne böyle, her yerde bir şey var ya. Baksana her yere dizmişsin annem.
He, hemen oyuncak oynuyorum ben izliyorum.
Evcilik mi oynuyordun sen? Stitch'ini buraya koymuşsun. Lavabonu buraya koymuşsun. Stitch, lavabonun kafası dönmüş.
Benim.
Stitch'in burada. Bu benim, bu Masal arkadaşlar. İkimiz oraya koymuş. Her yere bir şey koymuşsun annem ya. Kolyelerin yerde. Aa, Pocoyo ile birlikte dans ediyor anneciğim. Masal sen korkmuyor musun Pocoyo'dan?
Ya.
Niye? Sev...
Bakıyorum.
Ne?
Bakıyorum eksisi var.
Eksisi gelirse evimize ne yapacağız?
Yani ben ondan korkmuyorum.
Nereden biliyorsun? Kimden korkuyorsun sen?
Şeyden. Bakıyorum eksisi.
Ha, eksisinden mi korkuyorsun? Pocoyo'nun.
Evet.
<gasps>
Bu böyle korkmuyorum bundan.
Anneciğim Pocoyo'nun eksisi gelirse ne yapacağız?
Gelmez kork.
Ama gelir. Sen onun iyisinin videolarını izliyorsun. Kötüsü gelirse evimize?
Gelmez iyisi gelir.
İyisi mi gelir?
He he.
Ne yapacağız gelirse?
Onunla oynayacağım. Böyle aynı oynayacağım böyle.
Kimle oynayacağım? Pocoyo'yla mı? Ama kötü Pocoyo'yla oynama öyle.
Böyle ben
Bu nasıl bir dans anneciğim ya? Ya anneciğim o nasıl bir dans?
onun oyunu var. Oyununu yükledim.
Oyununu mu oynuyorsun bir de sen telefondan? Ne yapıyor oyununda?
Benim dediğimi söylüyor.
Senin taklidini yapıyor. Pocoyo Talking Tom'u mu indirdin sen? Pocoyo Talking'i mi indirdin?
Yok, bilmiyorum onu.
Pocoyo işte anneciğim onun ismi. Kokoyo değil. İsmi ne anneciğim?
Kokuyor.
Kokoyo değil, Pocoyo. Masal yeter ama artık izleme daha ya.
Ya.
Niye? Her yere oyuncak arkadaşlar. Görüyor musunuz? Açmış burada dans ediyor Pocoyo'nun dansıyla. Ha, ne yapayım bu kızı? Sesi duyuyor musun? Masal sesi duyuyor musun?
Açacağım kapıyı.
Hayır hayır gel açma kapıyı Masal.
Kapıyı arkadaşım gel.
<gasps> Arkadaşlar kapıyı açtı, içeri alıyor Pocoyo'yu. Anneciğim seni kötü yapar o, niye alıyorsun?
Kötü, kötü değil.
Orada mı?
Evet, kötü değil o.
Hani bakayım nerede?
Akıllanıyor Gulu gulu.
<gasps> Anneciğim orada. Evet ya, dans ediyor bu. Sen onu mu çağırıyorsun? Anneciğim çağırmasana.
Örtme. Gitme arkadaşım. Girdi biri içeri.
Pocoyo'yu içeri aldı arkadaşlar. Nereye gitti Pocoyo şimdi? Nasıl bulacağız evde?
Orada.
Ora neresi?
Burada.
Hani nerede? Yanında mı?
Burada.
Nerede?
Burada.
Dans mı ediyor yanında? Masalla dans ediyorlar arkadaşlar. Anneciğim Pocoyo senin abur cuburlarını alacakmış. Haberin var mı ondan?
Olsun.
Alsın mı? Verecek misin ona?
Yeriz.
Birlikte mi yiyeceksin Pocoyo'yla? Aa, ne yapacağız acaba şimdi? Masalın abur cuburunu sen tek yerdin annem ne güzel. Ne gitti oranın altına?
Oyuncaklarım.
Pocoyo orada arkadaşlar dans ediyor masalın oyuncaklarının içinde. Masal da burada. Anneciğim geçsene Pocoyo'nun yanına. <gasps> Şu evin haline bakar mısınız arkadaşlar? Her yer bir yerde.
Oyuncaklarım kaçtı.
Tamam alırım ben. Oyuncakların mı kaçtı? Yemek yaptın mı sen?
Yapma.
Kahve fincanından da oraya dizmişsin. Hala dans ediyor arkadaşlar ya. Masal yeter daha etme anneciğim.
Ederim.
Anneciğim niye ediyorsun? Çok mu beğendin? Allah Allah. Masal.
Oyun oynayayım mı telefonumda?
Hayır ben şu an video çekiyorum. Oyun oynayamazsın. Senin telefonun bozuk ya. Pocoyo bozdu senin telefonunu.
Yok.
Kim bozdu?
Ee, ekşi, ekşi.
Pocoyo ekse mi bozdu?
Ee, bu iyi.
Anneciğim Pocoyo'nun eksesi gelmiş koridorda.
Ekşi mi?
Anneciğim geliyor, çabuk kaç. Anneciğim geliyor.
İyi o iyi.
Beğendin mi? Gitti şuna. Evimizden gitti. Çay kahve yapana da ver gitsin hadi. Masal hadi bir şey düşün ama.
Yapmayacağım.
Nasıl gidecek bu Pocoyo bizim evimizden? Açtın kapıyı aldın içeriye. He anneciğim. Bir şey desene. Masal. Pocoyo seni çağırıyor.
Çarşıya gidelim.
Gitme. Masal beni bırakma, korkuyorum Masal. Arkadaşlar Pocoyo'nun yanına gitti bak orada. Beni bırakıp gittin Masal, küstüm sana. Masal ben Pocoyo. Seni kaçıracağım, evime götüreceğim. Oyun hamurundan evim var benim. Duydun sesini? Götürecekmiş seni bak.
Bu evimi çok seviyorum.
Hamur evini çok mu seviyorsun onun? Tamam ben de o zaman senin yerine bebeği severim. Tamam mı? Git sen Pocoyo'yla. Ben de bu bebeği seveceğim senin yerine.
Gitmeyeceğim ki, kaçacağım ben.
Sen benim, sen benim kızım ol, tamam mı aşkım? Masal beni bırakıp gitti. Gitti mi Masal? Gitmedi o zaman Pocoyo'yu evimizden gönder çabuk. Bak bebek sana diyor. Maçal, Maçal. Pocoyo'yu gönder evden anneciğim, anneciğim diyor Masal bak. Anneciğim diyor Pocoyo'yu gönder diyor annem.
Kardeşim.
Hadi gönder.
Göndermeyeceğim ki.
O zaman ben onu kızım olarak seviyorum Masal artık. Bu bebeği seviyorum, tamam mı?
O konuşmuyor ki.
Acıkmış bu. Acıkmış.
Bekle.
Masal ya acıkmış o. Yemek yedir ona.
Ben hangi bardakta yapayım? Çay yapacağım.
Bununla yap. Anneciğim ne yapacağız ya? Bu Pocoyo ne yapıyor bilmiyorum ben ya.
Bir tane bardakta çay var.
Habire dans ediyor anneciğim. Bak burada bir tane aşçı var. Görüyor musun aşçıyı? El kaldırıyor sana. <laughs> Anneciğim ya. Bir tane de orada yere düşmüş. Baksana yerde yatıyor. Bu ne? Yerdeki bebek niye yerde yatıyor annem? O düşmüş, diğeri düşmüş. <gasps> Arkadaşlar şu evin haline bakar mısınız? Her şey var. Tavalar oraya derin dizmiş Masal. Anneciğim hadi şu Pocoyo'yu gönder. Orada koridorda hala bu tarafa doğru geliyor ya. Yemek mi yediriyorsun bebişe? Pocoyo evimizden git. Ne istiyorsun bizden ya? Biz seni çağırmadık. Sen kendin niye geliyorsun bizim evimize? Masal beni çağırdı o yüzden geldim diyor Masal. Nasıl çağırdıysan, nasıl çağırdıysan gönder şunu.
Ama ben çağırmadım ki.
Kapıyı açtın ya içeri girdi o zaman.
Çağırmadım. Çağırmadım.
Kapıyı açtın ya annem.
Anne.
Heh.
Sonradan girdi içeri hızlı hızlı.
Ama şimdi nasıl geri göndereceğiz?
Koşarak. Diyorum.
Haydi ona bir şey düşün, bir sihir yap da gitsin.
Şehir yapamam. Şehirlerim iyice yapıldı.
Nasıl zayıfladı sihirlerin? Ne oldu? Sihirlerini kim aldı senin?
Kokuyor.
Pocoyo mu aldı? Allah Allah.
Kokuyor'un da elbisesi aldı.
Nasıl göndereceğiz anneciğim bunu evden? Bir şey düşünmen lazım. He?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun anneciğim? Bir şey düşün ama. Ben korkuyorum. Ayakta durmuyor. Duruyor mu? Anneciğim şuna bak ya, nasıl dans ediyor ya. Şap kafasında şapkası var bir tane.
Ben şapka takarım.
Masal hadi şu Pocoyo'yu gönder diyorum sana. Ses yapıyor anca koridorda. Korkuyorum ben Pocoyo'dan. Bebeğini alacak. Veriyorum bebeğini ona. Vermeyecek misin? Çok mu seviyorsun sen o bebeği? Anneciğim. Pocoyo evimizden git, ben sihir yapacağım Masal. Abra kadabra. Okus pokus. Pocoyo evimizden gitsin. Bak bakayım Masal gitti mi? Ben göremiyorum ama.
Gitmemiş.
Gitmemiş mi? Ama niye benim sihrimle gitmemiş?
Diyorum.
Sen yapsan ya seninkiyle gider belki. Bir dene bakayım anneciğim.
Fokus pokus. Abrakadabra kokuyor bizden sen.
Gittim bak bakayım anne.
Anneciğim gidiyor. Yok orada kimse. Sen nereyi görüyorsun? Gitmiş anneciğim, yok ki. Senin odana gitmiş. Kaymış senin odana. O odana gitmiş, bebeklerinle oynayacakmış.
O zaman ben de onu oynayayım mı?
Hayır hayır, ben seni bırakamam. Anneciğim arkadaşlarına ne diyorsun?
Yorum atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bye bye.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.